Soramazsın'ın yeni bölümünde Sedat'la birlikteyiz. Sedat bir pezevenk. Merhaba Sedat.
Sen madem eski yayıncısın, şu bombayı kursana kanka.
Ana sikim kaç. Mal. <laughs> Geri zekalı. Geri zekalı.
Gel gel bak şu ortaya zıpla, ortaya zıpla.
Nasıl ortaya?
Şu bak mor yer var ya.
Evet.
Gel buradan oraya.
Girin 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 bitecek.
Ananı sikeyim. Sami orospu çocuğu Sami. Çek. Çek amına kodumun çocuğu çek. Anasını siktimin salağı.
Oldu mu ya o?
Aa inanmıyorum ya, çok kötü. Niye böyle?
Yuh! İki platform boyunca ittirdiler beni lan. Aldılar götürdüler herifler beni sikmeye götürecekler. Bal! Oha! What the fuck?
Ay düştü galiba.
Yani.
Ama nasıl düşmek öyle? O nasıl düşmek? Tutup attılar beni. Tutup attılar böyle.
Aa şunlar hareket.
Aşkım.
O var ya tam bir orospu ya. Bak bak.
Hayır
İlgi orospusu bak.
İlgi orospusu.
Hadi canım. Canım.
Bir de eliyle ittiriyor ya.
Aferin sana kızım. Bak umurunda değil Casper'ın bak.
Casper'a bak.
Şey seviyor Casper bakıyor.
Casper. Ya ne? Aferin. Ulan hep sana hep sana mı?
Abi şunu var ya dert ettim başımıza diktiler hocalara. <laughs> Arkana baksana.
Evet abi Ahmet işte baksana 500 kişi bize geldi.
<laughs> Yemin ediyorum var ya.
Ahmet'i düz tutuyorlar.
Bak.
Kanka gel gel çaktırmadan bak. Bir numarayı ittirsek kesin banlanırız gel.
O takım elbise falan giymiş o.
Kanka bir numara ittirsek %100 banlandık gel gel.
Gel gel.
Gel gel. Musluğa kadar ittir bunu, musluğa kadar.
Ben Google abi ben belirtiyorum, Google Play sorumludur bundan. Kesinlikle ben sorumlu değilim.
Musluğa kadar ittir, muslukta bırakacağız.
Fışkiyeyi kim kırdı?
İttir musluğa kadar. Dur uyanma. Bak.
Kim geldi? <laughs> Destek verin destek. Ya bak İspanyollar da geldi. <laughs> Uyandı uyandı, kaç. Kaç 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 amına koyayım, kaç. Kardeşim İspanyollar <laughs> bak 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 Deadpine bakıyor bak. Ne yaptınız siz bıkı çocukları diye döndü bakıyor herif. Baba uyandı baba.
Aha, gel.
Neredeyim ben?
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz şu an?
Ordu'da geziyorduk abi.
harita, Ordu şey harita şeyi var ya benim.
Şimdi.
Ben hazırım ha.
Harita bulmaya mı?
Hayır hayır hazırım ha.
Tamam işte ben de harita çünkü şaşırdım ya. 15 dakikaya mı?
5 5.
Sesini yükseltmesin yazsanız onu. <laughs> Tamam tamam.
5 5.
Tamam tamam. Bu da içip içip yayın açıyor.
Tamam abi tamam.
Mojito yaptığı günden. Arkadaşlar bak. Abi tamam tamam.
Tamam dedik.
Delirdi adam, delirdi yemin <laughs> Tamam.
Tamam dedik yani.
Ya ne oluyor, ne oluyor, ne yaşanıyor amına koyayım?
5 5.
5-5 deyip duruyorsun abi sabahtan beri.
Ben demiyorum oğlum, cyber sikeceğim senin ama ha. Orospu çocuğu beni kopyaladı ya.
Sen yayında temiz.
No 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 no.
Abi oyun sana mesaj yolladı.
Aha. Oh! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Ananı sikeyim. Bal gördü götümü. Ah! İmkansız. Lan çekil orospu çocuğu. Ananı sikeyim seni. Orospu. Orospu.
Enes de oradan geliyordu.
Ben bir şey sorabilirim. Bir dakika. Bir saniye. Bir dakika. Bir dakika. Sadece bir şey soruyorum. Enes. Bir dakika, bir dakika ben soruyorum. Bir dakika. Şş, bir dakika Cenker şş, bir dakika. Bir dakika, bir dakika sus. Cenker sus bir dakika sus. Abi Cenker.
Yok ben deyince onayladım.
Mute açmamışım.
Ben önce bir şey soracağım. En üstü sabotajda ikimizdik. Sabotajı bitirdik.
Mute açmamışım. Fuck.
Ben Enes'ten emin olamadım.
Ben bir bench bir de Enes'i gelirken gördüm.
Dude, what the fuck? Taşak mı geçiyorsun? Bu ne amına koyayım ya? Ya siktir git, bu ne oğlum?
Anladın mı? Ver zurnasını gireceğim, zurnasını gireceğim, ver.
Biz
Senin yaptığın iş değil ama ha.
Neyse işte Xbox konusunu falan da konuştuk. Şimdi dönelim bakalım bugün başka ne gelişmeler olmuş, neler olmuş.
Hayır! Orospu çocuğu gerizekalı piç. Abi havada bana çarptı. Böyle bir şey var mı ya?
Ben çıktım. İlkan istek atsana.
Atayım kanka. O şey...
Dur bakayım deneyeceğiz. Dene olmadı. Tamam ben böyle oyun sonuna kadar. Oyun sonuna kadar giderim diye. Hadi bakalım. Oyunun bug'ını buldum. Yok mu? 4-5 kişi daha düşsün. Bir kişi daha düşerse kazanıyorum. Hadi düşün. Oyun bug'ındayım kardeşim. Düşer misiniz? Aman.
Kameraya.
Baba bizim kamera nasıldı daha önce onu bile hatırlamıyorum şu anda.
Tamam işte onu yapabiliyorsun. Kameraya sağ tıkla orada.
Evet.
Sıfırla var. Sıfırla diyor bak sağ tıklayınca. O dönüştürde galiba. Dönüştürdeydi. Buraların anasını sikecek, daha toplayamayacağız bugün bak. Sıfır hali buymuş oğlum bunun.
Ya senin belanı sikeyim, sıfır hali bu tam ekran bu amına koyayım ya.
I'm open amına kodum.
Shut the fuck up orospu çocuğu. Siktir orospu çocuğu.
Sikerim belana amına kodum.